iki trilyon dolarlık kara para sence şimdi, bak niye şimdi sorusunu sormak gerekiyor. Niye şimdi sence Selçuk?
Bugün daha videosunu yaptım onun. Kurum önemli bir kurum bir kere. Bizim MASAK gibi biliyorsun. Amerikan Hazine Bakanlığı'na bağlı olan ve bütün bu kara para akışını falan filan takip eden bir kuruluş. Ama bunun içindeki belgeler dünyada en gizli olan birkaç belge e, kategorisinden bir tanesi. Yani çok ciddi anlamda devlet sırrı gibi saklanan bir kategori bu. Ve bugün bakıyorum abi her yerde bu konu haber oluyor. Çok doğru bir soru. Niye bu sefer bu, bu dönemde çıktı? Yani FinCEN diye bir kuruluş bu biliyorsun. Niye bu dönemde çıkarttılar bunu? E gayet basit abi. Bütün krizler bu tür bir skandal da ortaya çıkıyor. Yani bütün büyük krizlere sebep bir, bir şey bulmak gerekiyor. Bir tetik bulmak gerekiyor. O tetiğin adı da bu sefer bu sızdırılan haberler oldu. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu işin arkasından daha çok gelen olur. Yani bu dereden çok su akar, onu da söyleyeyim sana. Niye? Çünkü abi şaka maka değil. Ee, bir de şunu söyleyeyim bak. iki bin on ile on yedi, pardon iki bin ile iki bin on yedi aralığındaki kara para aklamaları bunlar. Yani tırnak içerisinde onların belgelerinden çıkan sonuçlara göre söylüyorum bunu. Ama iki bin on yedi ile iki bin yirmi aralığındaki belgeler de sızdırılabilir. O dönemde ne olduğunu da bilmiyoruz. O çok daha ciddi depremlere yol açabilir bu arada. Ve e, bu, bu ciddi bir dünya ekonomik krizini işaret ediyor aslında. Çok büyük bir dünya ekonomik krizini işaret ediyor. Ve dolayısıyla e, zamanlama evet manidar bence de. Zaten pandemi geliyor. Zaten dünya ekonomileri öyle söylendiği gibi canlanmadı. Yaz ayları çok ciddi ıskalandı. Sadece Türkiye tarafından değil, tüm dünya tarafından. Turizm gelirleri darmadağın pozisyonda. Bütün e, turizm ülkeleri, özellikle Avrupa'nın güneyindeki olan ülkeler, İspanya, İtalya, Fransa, e, turizm gelirlerinin neredeyse yüzde sekseni doksanını kaybetmiş durumdalar. E şimdi bu adamlar bir şekilde bu borsaların çökmesi için bir bahane yaratacaklar abi. Bir de borsalar bombaydı yani zaten. Büyük bir balondu. Bu balonun patlaması yakındı. E yavaş yavaş satışlar da gelmeye başlamıştı borsalarda, Nasdaq'ta, işte S and P'de, Financial Times'ta, DAX'ta falan filan her yerde satış hakim olmaya başlamıştı aslında. E dolayısıyla şimdi bunun üzerine bir de bunu ekledim. Yeni bir bahane. Bu bahaneyle birlikte abi çatır çatır borsalarda satışlar hakim olacak. Finans krizi, bankacılık krizi, ardından ekonomik kriz. Hoş geldin ekonomik kriz yani.
Bir, bir iki açılım yapayım söylediklerine. Birincisi e, bu Eylül sonu itibariyle biliyorsun e, biz de yetmiş bir ülkeden e, hesapları isteyeceğiz. Yurt dışı hesapları, gurbetçileri de yakından ilgilendiriyor. elli dört ülkeye de vereceğiz. E, ben bugün bunu bir e, uzmanla konuştum. Hani şimdi, niye şimdi diye e, cevabını ararken meselenin sadece iki bin on birden beri başlayan ve adım adım gelen bir süreç olduğunu e, öğrendim. Yani biz daha e, yeni biraz ders çalışmamışız, yeni uyum sağlıyoruz. Birinci faktör bence bununla eş zamanlı, yani o vergi kaçırmanın zorlaştırıldığı kara para veya kaçak e, meselesinin önlenmeye çalışıldığı bir süreçte, dünya çapından bahsediyorum. E, denk gelmesi bence birinci manidarlık. İkincisi, bak bununla ilgili bir kanıtım yok Selçuk ama tahminimi söyleyeyim. Şu anda e, herkes kendi çapında olmak üzere. Yani şimdi üç trilyon dolar harcayan Amerika ile biz aynı derecede ziliz diyemem. üç trilyon do- dolar demek e, neredeyse iki buçuk Türkiye demek. Yani herkesin kendi ölçüsünde e, bütçesinin açık verdiği, kasanın zil olduğu e, bir süreçteyiz. Ben e, bunun bir salmayı getireceğini düşünüyorum finans sistemine. Yani bir şekilde tamam ben biz sizi affedelim, hadi bu seferlik görmeyelim ama işte elli milyar dolar sana, otuz sana, yirmi sana cezalar havada uçuşacak ve bir şekilde bence para toplayacaklar finans sisteminden. E, finans
Yok, onu sanmıyorum. Onu sanmıyorum Çetin. Neden biliyor musun? Açıkladılar da bugün bu belgelerin e, herhangi bir cezai şeyi yok şu anda. Zaten belgeler bir de yani zaten Amerika'daki Hazine Bakanlığı'nın en yetkili kurumunun kasasında duruyor. Buradaki sıkıntı e, bu belgelerin sızması sonrasında bu bankalara salma e, meselesi olamaz. E, eğer böyle bir niyetleri olsaydı ellerinde mal vardı zaten. Yani bunu yapabilecek güçleri vardı zaten. Buradaki problem efendim?
gerekçesini gerekçesi var. Gerekçesini şöyle açıklayayım. Sana anladım, katılıyorum sana.
Ha, gerekçesi kamuoyu duydu artık bu işten geri dönüş yok anlamında diyeceksin belki.
Ee, çok bir şekilde üç cümleden birinde İran'a atıfta bulunuyor. Şimdi bunu normal şartlar altında finansal bir operasyon gibi algılarsan e, tamam zaten bu belgeler vardı noktasına gider. Ama İran üzerinden, çünkü burada sıkıntılı bir süreç var. Tekrar İran meselesine ve Çin yaptırımlarına dönmüş bir Amerika, hele ki seçime gidip biraz da popülizmin öne çıktığı bir süreçte İran'ı eğer e, kanıtlasa da kanıtlamasa da yine terörle suçlar ve olayları farklı yere çekerse işin rengi değişir. Biliyorsun burada bizim de başımız belaya girer.
E, anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir film oynanacak gibi hissediyorum ama diyorum ya bunu kanıtlayamam. Çünkü vurgular çok ilginç. İran deniliyor. Zarrab'ı tekrar e, dosyası açılacak deniliyor. Bilmem ne. Yani böyle e, aslında evet bunlar yakalandı, sızdırıldı, bitti. Senin dediğin noktada konu kapandı. Anlatabiliyor muyum? Sadece işte bankaların bu işi yaptı ki bence o bankaların da zaten o işi yaptığını ekonomiyi takip eden aşağı yukarı herkes biliyordu. Anlatabiliyor muyum? Yeni bir şey yok. Fakat bu işin salçalanma şekli sanki bir operasyonun da kapısını açacak hissiyatı veriyor bana.
Evet, yani olabilir ama bende yarattığı his daha çok e, bir tetik mekanizması. Yani bu son dönemde şişen borsalarda e, satış bahanesi oluşturup oradaki parayı çıkartıp o parayı işte altına ya da diğer enstrümanlara, dolar endeksine yönlendirmek için bir bahane olarak görüyorum ben bunu. Ama her ikimizin dediği de doğru olabilir. Hatta her ikisi de olabilir bu arada. Yani onu da söyleyelim.
Doğru.
Yani bir taraftan borsaları çökertirsin, öbür taraftan işte bu adı geçen kurum ve kuruluşlara, bankalara salma çıkartırsın falan. Ee, öbür taraftan dünyanın bütün e, önemli ülkelerinin önemli bankaları bunlar. Yani bir tarafta H S B C var, Hong Kong merkezli. Öbür tarafta Bank of America var, Amerika merkezli. Öbür tarafta Barclays yanılmıyorsam var, İngiltere merkezli. Öbür tarafta dönüyorsun bakıyorsun Deutsche Bank var, Almanya'nın en güçlü bankalarından birisi falan. Yani böyle bir yığın banka var. Ee, Rıza Sarraf da bu arada sadece Halkbank'la ilişkilendiriliyordu biliyorsun. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri girdi işin içine, üstelik Merkez Bankası ile girdi. Öbür taraftan yine Birleşik Arap Emirlikleri'nden yanılmıyorsam bir banka daha var işin içerisinde. Öbür taraftan Amerikalı bir banka var işin içerisinde falan filan. Yani bunlar e, işlerin iyiden iyiye karıştığını, düzenin aslında e, herkesi ilgilendirecek bir boyuta geldiğini de gösteriyor. E, bu keşmekeş ilişkiler bu kadar ortaya döküldüyse bir internet sitesi üzerinden Amerika'daki, e, yani New York Times'ta falan çıkmadı bu arada haber. Onu da söyleyelim, yani bir internet sitesine sızdırılıyor. O internet sitesi üzerinden yayılıyor. Dolayısıyla e, yani birinci aşamada benim tahminim bu yönde. Birinci aşamada krizi tetiklemek, borsaları çökertmek için kullanılır bu. İkinci aşamada senin dediğin olabilir, evet.
Çünkü orada çok ilginç bir şey var. Körfez operasyonunu göz ardı etme. Amerika adım adım, adım adım e, İsrail Körfez ülkelerini buluşturan, bak daha yakın zamanda işte Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bankalar İsrail'le anlaşma yaptı. İşte oradan diğer e, bütün Orta Doğu ve Körfez ülkeleriyle bir şekilde uzlaşılacak bir noktaya doğru gidiyor. Katar'la barıştırılmaktan bahsediliyor. E, bütün bunları alt alta dizdiğinde çok ilginç bir fotoğraf çıkıyor Selçuk. E, şey,
Ya bu arada Şunu da unutma Çetin, e, yani Euro bölgesi çok büyük sıkıntıda.
O.
Özellikle ticari anlamda da sıkışmış durumda, sanayisi de sıkışmış durumda, kıpırdayacak hiçbir alanı kalmamış durumda ve güney ile kuzey arasında Avrupa bölgesinde e, ciddi problemler yaşanıyor. Dediğim gibi biraz önce bir de turizm gelirleri dip yaptı. Güney ile kuzey arasındaki uçurum daha da arttı. Bunun üzerine bir de bunun üzerine bir de değerli para eklendi.
Bir de Brexit.
Yani euro aşırı değerli. E, dolar endeksi çok hızlı geri geliyordu. E, ve bunun yanında bir de euro aşırı değer kazanmıştı. Euro dolar paritesinden görüyorsun zaten onu. Yani bir yirmiyi zorladı bir ara hatta.
Doğru.
Velhasıl son bir hafta içerisinde e, zaten operasyon başlamıştı. Yani dolar şey e, borsalardaki satış süreci başlamıştı. Dolar endeksi ufak ufak işte doksan üç seviyesini zorlamaya başlamıştı. Yukarıya doğru gidiyordu. Ee, öbür taraftan Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalar vardı. Yeni parasal genişlemeler yapacağız. Euro çok ciddi anlamda değerli, bunun değerini düşürmek zorundayız falan diye. Ee, burada ben biraz danışıklı dövüşte hissediyorum. Yani Amerika ile Avrupa bir araya gelip ya Amerika daha eli güçlü. Bir de Amerikan dolarının güçlü olması önemli bu süreçte. Niye? E, convertible para olacak mı olmayacak mı? Onun yerine başka bir para birimi geçecek mi geçmeyecek mi tartışmaları başladı biliyorsun. Onun için Amerikan doları tekrar gücünü elde etmek istiyor. E, Euro da parası değersiz olsun istiyor ticaretini arttırmak adına. Ya da ülkesinin en azından enflasyon anlamında biraz daha elinin rahatlaması anlamında. Yani bu, bu süreçte bu, bu oyunu ufaktan oynamış olabilirler abi. Çünkü kimseyi tehlikeye sokmayan bir iş bu.
Doğru. Evet, evet. Yani e, konuşursun ve biter. Bu arada hani bu algı aynı zamanda belki çok uzun vadede e, bir yere bağlı, bir merkeze bağlı veya birkaç merkeze bağlı bir dijital, gerçek bir dijital paranın da altyapısının ön hazırlığı da olabilir. Bunu da dipnot olarak verelim.